Bugün Aralık ayının son günü. Sabah yağmur yağdı. Günler sonrasında bayağı kaç gündür bulutlu bir hava vardı zaten ama yağmıyordu. Yapraklar ıslak, çiçekler ıslak. Dağ çileği toplamaya geldim biraz. Mersin toplamaya çalışacağım. Kuzu sarmaşığı diye biliyorum. Onlar da çiçek açmaya başlamışlar. Görüyorsunuz şu anda doğa bu şekilde. Çok yakın zamanda badem çiçekleri, erkenci bademler çiçeklerini açmaya başlayacak arkadaşlar. Evet, yerler ıslak. Çizmelerimi giydim. Biraz üstünüz de ıslanıyor tabii doğada. Şurada yine bir çilek ağacı görünüyor arkadaşlar. Ona da bakayım. Üstünde birkaç tane var gibi. Bunlar genellikle bu yerleri yerel halk bilir. Evet, çok güzel bir bitki arkadaşlar ya. Bunlara zarar verilmesine o kadar üzülüyorum ki. Yani bakın bundan ekonomik şey de kazanıyorlar. Satanlar var. Satanlar. Satıyorlar. Bayağı bir değerli bardak içinde. Yani bunları çoğaltmak lazım hatta. Evet, yağmurda bile dağlarda makinelerin çalışması, graderlerin çalışması duyuluyor arkadaşlar. Artık bu dozerler çıktı. Doğanın hiçbir şansı kalmadı. Şurada küçük bir çilek ağacım vardı. Bakayım ona. Evet. Yine beni utandırmadı. Görüyorsunuz. Bayağı kırmızı olmuş çilekler üstü. Bayağı güzel çilekler var. Evet, asıl çilek bunlardaymış. Küçücük bir ağaç ama şey, çiçekler de burada pembe. Üst kısımları pembemsi. Bunun çiçekleri de biraz farklı. Beyaz değil. Pembemsi yağmurla çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu doğayla ilgili yaptığım videolar maalesef ilgi görmüyor. Ben doğayı seven insanlarla buluşmak istiyorum aslında. Doğayı seven, doğayı özleyen, yüreği doğa gibi olan insanlarla buluşmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada şöyle bir uyarı da bulunmak istiyorum.
Böyle doğada gezerken bu mevsimlerde e, dikkatli olun. Hiç unutmuyorum, birkaç sene önce hem yağmur mevsimiydi. Böyle yağmur yağmıştı yine. Benim ayağımda çizmeler falan vardı. Neredeyse engerek yılanına basıyormuşum. Bayağı bir büyük, kalın bir engerek yılanıydı. Yani biliyorsunuz buranın en zehirli yılanları onlar. Yani bu mevsimlerde de yılanla biraz sersem oluyorlar ki daha tehlikeli. Kaçmıyorlar yani. Kaçmadığı için üzerine bastığınız zaman veya çok yakınlaştığınız artık tehlikeli bir durumla karşılaşabilirsiniz. Oldukça zehirli yılanlar. Korkutmak için söylemiyorum. Bazen ben de boşta bulunuyorum aslında. Bu uyarıyı kendime de yapmış oluyorum. Bu şekilde böyle bir yere girdiğim zaman. Kuluk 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 kuluk. Evet, Rus çiftliğinde bugün bir program var. Bakalım neler yapıyorlar. Ne yaptın? He? Güzel gözlü. Evet. Aslana da benziyor yani.
Mustafa abi bak gel bak.
Oo.
Tandıra bak. Onu lütfen.
Allah.
Çek.
Akşama kolay gelsin.
Şöyle bir iç.
Tandırı hazırlamışlar. Bu akşamın şeyi mi şimdi?
Tandır ama. Aha yayın akşamdan akşam akşamda yaptık, şimdi yayın için.
Ta şimdiden mi yapılıyor? Ha?
Akşamdan attık, şimdi yine açtık. Buraya bak.
Hadi ya. Abo. Oh, oh, oh. Oh.
Ya inan ki, inan ki var ya.
Tabii akşama buraya gelen yaşadı. Marifetlisiniz yalnız. Ekmekler mekmekler ben yiyorum.
Aa, ekmeği dün yaptım. Lezzetli olur ama o bizim ablamız, akrabamız.
Sizi ben daha önce gördüm mü? Öyle mi?
Hı hı.
Yardıma geldiniz bugün.
Evet, yardıma geldik.
Ya ben de dağ çileği topladım.
Beş çeşit meze yaptık. Beş çeşit meze yaptık.
Beş çeşit meze.
Ee, kestaneli pilavımız var.
Oho.
Ondan sonra tandırımız var.
Tandırı gördük.
Organik gene kelle paçamız var. Akşam sonuç. O da bir de sıcak şarabımız var.
Oho iyi. Oho.
Yani menümüz güzel.
Ee, güzel güzel.
Datça'da hiçbir yerde yiyemezsiniz böyle.
Evet evet. Allah'ım Allah'ım çok akıllı bu. Çok çok. Tam tepeye kadar çıktı da kıyamadım en son, dedim dön.
Ya.
Dön. Kayalarda tepeye kadar çıktı.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ olun. Odunlar bayağı güzel odunlar.
Odunlar güzel ama motoru çalıştıramadık. <laughs> Evet, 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 evet.
Hazineyi buldu diyorsun yani. Hey, hey ne yapıyorsun bakayım? He?
Hırsız.
Darayı, darı, ooo, ben olsam ben de yerim onu.
<laughs>
Yemi kapatınca kızdı. Bak bağırıyor, tepki gösteriyor. Aferin sana. Aferin. Yemi kapatınca he,
Tepki veriyor.
Bak vallahi bayağı bir şey ha. Evet bayağı. Me. Yeni doğmuş bir tane arkadaşlar. Bak yerde duruyor. Geçenlerde belgelemiştim bunların doğumunu. Bu doğanın bir mucizesi yani. Bunlar kendime bakın. Yeni doğmuş daha şu anda hemen. Şu anda yeni doğmuş, sırılsıklam. Annesi şey yapıyor. Evet.
İkiz değil mi?
Ha? Yok tek. Tek. Şimdi doğdu. Kulakları beyaz, kara. He. Şimdi doğdu. Yeni.
Ta günden evvelsi günü bekledim doğuracağını ama.
Üzerinde şeyler duruyor. Zarı falan duruyor daha.
He?
Üzerinde şeyler duruyor daha.
He. Bakayım Mustafa abi. Nerede doğurmuş?
Daha karşıda bak.
Ha bu bu ayrı. Ta yeni. Nasıl annesi bu şey.
Yeni doğdu bak.
Yeni doğdu. O, ayrı, o ayrı.
E senin dediğin ne?
Ben dedim o buraya. Hem şey olsun da.
İkiz mi olacak?
O bir tanesi var ikiz doğuracak da onu, onu bekledim de.
Ee, Allah yavruların güzelliğine bak.
An anası bir yalasın da ondan sonra biz buraları tem temizleyelim.
Tamam. Şu anda üstünde o doğumdan kalan şeyler jelatin gibi şeyler duruyor. Anne onları temizleyecek. Bir başka yavru da bir meraklı. O da hep ona bakıyor ne oluyor diye. Diğer yavrular da bu olayı anlamaya çalışıyorlar. Allah Allah Allah. Daha yani beş dakika olmadı bunun doğalı arkadaşlar. Küçükler de çok meraklı bak. Doğanın mucizesi dediğin kendi başlarına bütün her şeyi hallediyorlar.
Burada şey vardı, tiner şey vardı.
Süt mü emdireceksin? Şöyle
Hem de şey şuraya ayrı koyacağım ben bunu Mustafa abi.
zayıf gibi ya.
Zayıf hayvanlar ya.
Geleyim mi içeri? Evet. Dost. Aferin sana. Aferin. Aferin. Aman aman aman, çok akıllıdır bunlar. Çok akıllı. Kapalı mekanı da var. Gece burada e, canlı müzik varmış. Hiçbir şeyin sonu yok. Hayat kısa. Her şey çok hızlı geçip gidiyor. Kalp kırmaya değmez. Açgözlülüğe, para hırsına bu dünya kimse giderken yanında götürmüyor bunları. Ama insanoğlu onların büyüsüne öyle kapılıyor ki. Kulu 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 kulu. Aferin. Kulu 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 kulu. Kulu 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 kulu. Ha. Ha, cevap veriyorlar. Kulu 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 kulu. Buradan da biraz mersin toplayacağım. Tatları güzel bunların. Ama küçükler biraz. Biraz daha iri olsalar daha güzel olacak. İşte uzun zaman yağmur yağmayınca bu sene biraz küçük kaldılar. Anca toparlanıyor. Bugün otuz bir Aralık. Aralık ayının son gününde zamanımın bir kısmını yine doğada geçirmek istedim. Çok sessiz. Çok sessiz. Hiçbir ses yok. Bazen bir kuş sesi duyuluyor. Sabah yağmur yağdı. Ilık bir hava var. Bahar havası. Buradan tüm izleyen arkadaşlarıma, takipçilerime yeni yılda sağlık ve mutluluklar diliyorum. Umarım yeni yıl herkese istediği şeyleri verir. Sağlık verir, mutluluk verir. Bazı elde etmek istediği şeyleri verir. Ülkemiz içinde kardeşlik, barış egemen olur.
Çok temiz bir hava var. İşte geçenlerde İzmir'deydim. Bir haftaya yakın kaldım arkadaşlar. Çok zor oldu. Orada nefes alamıyorum. Burada çok doğanın içinde bu temiz havaya alıştığım için kapalı mekanlarda da zor geliyor bana. Yeni yılın diğer günlerden bir farkı yok bizim için. Sağlık, mutluluklar diliyoruz. Sağlık diliyoruz en çok. Şuraya gelip de şu pisliğini buraya bırakan hain adama ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bakın bunlar çöpe atılacak şeyler. Kim bunlar? Ormanın içinde. Yani ormanın içinde inanılır gibi değil ya. Artık yavaş yavaş göçmen kuşlar buralara geliyorlar. Şu anda bayağı bir kuş var şurada. Evet. Sakızlık dediğimiz bitki. İşte bunlar sakız türü. Bundan sonra çok kuş olur artık.